Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle logo bilmece oynuyoruz. Uzun zamandır video çekememiştim. Biraz hastaydım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hangisi doğru diyor. Aa, ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Yes, evet. Gerçekten tabii bu doğru arkadaşlar. Yani farkı ne bunlardaki? O tonları farklı, bakarsanız, dikkatli bakarsanız bu. Star Starbucks. Starbucks'ı severim. Yani neden? Ben bu yıldızın olduğunu düşünüyorum. Evet. Bunda da direkt bunun olduğunu düşünüyorum. Aa, yapamadık. Ikea bu arkadaşlar. O Pizza Hut. Hiç yemedim biliyor musunuz? Budur ama. Aha, Instagram. Instagram, Instagram. Instagram kameradan yola çıktığı için kameraları düşünmeye başlıyor. <laughs> Ya şu diyebilirim arkadaşlar. Evet, doğru. Aa, Facebook. Arkadaşlar Facebook hiç bilmiyorum. İkisi de aynı gibi görünüyor ama F'leri farklı arkadaşlar. Şimdi bir düşününce bu gibi geliyor bana arkadaşlar. Hayır, yanlış. Evet, bundaki fark ne? Oo, şuralar farklı bakın. Eh, doğru bildim. Aa, Snapchat çok kullanırım, o yüzden bunun olduğunu biliyorum. Oo, Twitter tabii ki de bu. Hmm, fark ne bunda? Oo, iki tane şeyin farklı. Ya her gün girerim, her gün de bakmam. Şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yes. Spotify böyle arkadaşlar. K F C. Oo, şurada delik var mı? Var diye biliyorum. Evet, yaptık. Evet arkadaşlar. Biraz oynatayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün de emoji bilmece oynadık. Abone olup like atıp bildirim çanlarını açmayı unutmazsanız ve bu videodan sonra yeni şarkımı dinlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Bay bay.